Merhaba. Serik Çandır'da şu anda lahanadayız. Burası uygulanan kısım. İki defa uygulama yapıldı. Burada da <coughs> uygulama yapılmayan kısım var. Casablanca ürünümüzle uygulanan lahanalarımızı inceliyoruz. Şu anda iki uygulama yapıldığından dolayı tabi zararlara karşı biraz etkisi az, çünkü daha silüsüne doymadı. Ama <coughs> şimdi farkı hep beraber göreceğiz. Verime farkını, gelişiminin farkını hep beraber göreceğiz. Burası iki defa üstten yıkama şeklinde uygulama yapılan kısım. Şu anda gelişimini incelemek amaçlı size gösteriyorum. Var, kurt saldırıları var. Daha çünkü bitki doymamış vaziyette ve gelişimi hızlandığı için yeterli değil. Burada 3. ve 4. uygulamanın mutlaka yapılması lazım. Ama gelişim burada. Şimdi buraya kadar çekmiş olduğum videoda Casablanca ürünümüzün uygulandığı yer. Bu kısımda da uygulama yapılmayan yer var. Şöyle göstereceğim. <clears throat> Günbahar Tarım Mustafa Bey. İkisi de aynı zamanda ekildi. Bu kısma Casablanca ürünümüz üstten yıkama şeklinde iki defa verildi. Bu kısma uygulama yapılmadı. Aradaki farkı görebiliyorsunuz.